İktidarsızlığı çözmek için tekrardan iksirlerimizin ve gıda takviyelerimizin ismini verelim. İzleyicilerimiz kaçırmışlarsa veyahut da ekranlarını yeni açıyorlarsa iktidarsızlığa iyi gelecek cinsel problemi yaşayan hastalarımız için e, alternatif tıbbi yöntemlerle bitkilerimiz nelerdi hocam? Spirulina, ep, evet.
Epimedium macunu, epimedium kapsülü.
Epidim, epimedium macun, epidemial, epimedium kapsül.
Epimedium. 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 Epimedium.
Evet.
O aslında spirulina cinsellikle ilgili değil ama sürekli kullanırsa performansı artar vücudun.
Spirulina. Hı hı. Spirulina hem vücudumuzun güçlenmesi için hem e, yoğun ve ağır işler yapıyorsak da e, vitamin ilacı almak istiyorsanız mesela kimyasal istemiyorsunuz, vitamin kullanıyorsunuz.
Spirulina. Bitkisel doping.
Vitamin kullanacağınıza spirulina kullanın. Hem de bitkisel e, tedavi olursunuz.
Spirulina. İksir de aynı şekilde bütün damarları açar.
Hı hı.
Yağları eritir. Bağışıklık sistemini güçlendirir.
Evet.
Özellikle Ramazan'da kişi ağır yemek yediyse, kaçırdıysa yarım fincan içerse rahatlatır.
Yemeklerden sonra içip e,